Ablamı bekliyorum. Ablamla İstanbul'a gideceğiz şimdi. Onedio'ya davet edildik. Saat birde Maslak'ta olmamız gerekiyor. Ve şu anda saat dokuz on altı ve biz hala Bursa'dayız. Ablam bana sekiz kırk üçte bu kombin nasıl diye bir fotoğraf attı ve ben o sırada uyandım o mesajda. Ablam kombin denerken ben duş aldım, duştan çıktım, saçım başımı kuruttum, kokularımı sürdüm. İnanır mısınız? Cilt bakımı bile yaptım. Şu gara noktalarım için serum sürdüm yüzüme. Ve iki üç farklı kombin denedim. Evden çıktım, ablamın kapısının önündeyim şu anda. Ablam hala kombin deniyor. <laughs> Ya bir çık artık kadın, çık. Uf, haftaya çıkacak herhalde. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarında ablamı çıkartırız artık. Ya bari arabasının anahtarını vereydi, ben içinde oturaydım. Güneşte bırakmış arabayı, gölgeye çekerdim en azından. Neyse ki onun kliması çalışıyor. Benim dede gibi değil. Çok korkunç. Acaba arabayı ben mi sürsem? Hiç onu sürmesini istemiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Sürecek ki öğrenecek. Aman öğrenirken bizi öldürmesin de. Olmuş olmuş.
Nasıl renklerim uyumlu mu her şeyim arkamda?
<laughs> Hepsinde mavi ya. Arabayı mı uydurmaya çalışıyorsun?
Mavi, siyah. Ayakkabılarım sadece siyah.
Ben yeşil, beyaz, kahverengi, beyaz.
Burnum akacak şimdi. <laughs>
<laughs> Hadi.
Buraları keseceksin değil mi?
Yok, kesmiş.
Hayır. Ama güneşte alerjim var, yapma.
Bu da yeni mi çıktı? otuz yıldır ablam ilk defa duydum bunu.
Gerçekten. Vallahi son bir yıl, bir aydır böyleyim.
Allah Allah.
Grip miyim acaba?
<laughs>
<laughs> Aa, ya aşk olsun ya.
Abla fren.
Baksana aradaki mesafeyi bir gösterir misin?
Gitmesin.
Hayır, ne münasebet.
Minibüs gitti bu arada, gitti bu arada.
Arkada da başka bir minibüs var, çok korkuyorum. <laughs> Gitmem lazım.
Ablam minibüsleri istemiyor çünkü çok sıkıştırıyorlar ablamı. Lan burada işte sağa çek, ben alayım artık işte. Bu kadar şaka yeter.
Şurası. İniyorum.
Abla dur, ileride ileride, burada değil, burada durulur mu? Yolun.
Dayı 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 bak vallahi benim var, ölüyor o. <laughs> Dayının gözünü.
Ha burada dur. Ama frene basmayı unutma bak, öndeki arabayla öpüşmeyelim. Gururlu. Ya gördün mü? Ambulans şoförü bile beni izliyor.
Vallahi çok iyi.
<laughs> Nasıl? Ablalı kardeşli gözlük şov. Seninki de mi leopar desenli?
Evet, çünkü o da gö o kulağındaki de benim.
Kulağımdaki değil, gözümdeki.
Gözündeki. Onu da ben almıştım.
Hı hı.
Demek ki benim leopar takıntım var. <laughs> Köprü çok güzel. Mavişim köprü görüyor şu an. Ben bunu ne zamana kadar böyle tutacağım?
Ver. Köprüyü çekeyim size. Ablamın kolu yoruldu çünkü. Mavişim mavilen. Oo, turuncu tur ne kadar da tatlı. Neyse önüme bakayım. Oo, deniz ne kadar da tatlı. Neyse önüme bakayım. Oo, ablam ne kadar da güzel. Neyse önüme bakayım. <laughs>
Maviş köprüden geçiyor. Maviş mavi suların üstünden geçiyor.
Altunizade'den hemen sonra köprünün aşağısı. Yukarısı değil. Avrupa yakasının şeyini atıyor şarkısını, bir dakika bak. Anadolu'dan kop gel Ankara'yı geç. Bursa'nın hemen yukarı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan.
Ankara'yı gez. Yani Bursa'nın hemen yukarısı.
Bursa'nın hemen yukarısı.
Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.
Tunizade'den sonra köprünün aş aşağısı Avrupa yakası. Dının tın tın tının. Ha buradan. Uf, bura ne kadar güzel yer.
Ümran bir erkek ismi olsaydı bunun kız ismi ne olurdu?
Ümraniye olurdu abla.
Evet.
Bu espri miydi?
Evet. Ya ama bir şey söyleyeyim mi? Bazı esprilerimi birkaç zaman sonra fark ettim ki kötüymüş gerçekten.
Size mesela dün yaptı espri. Peugeot Peugeot çarpınca ne demiş?
Peugeot.
Peugeot. <laughs>
<laughs> Ama bunu sadece sana söylemiştim.
Bence bunu hiç kimseye söyleme. <laughs> İnsanların sağlığı için. Hele hele yiyişine bak. Elini yüzünü her tarafına bulaştırmış.
Güneşin olumsuz etkilerinden kurtuluyorum şu an.
Nasıl kurtuluyorsun güneşin olumsuz etki? Ayranı yüzüne mi sürtüyorsun sen? <laughs> Ne yapıyor? Bir şey yapıyor. Güneşin olum... Lan nasıl kurtuluyorsun? Söyle yok.
Ayran içiyorum.
Şey kelimesinin kökeni nedir?
Şey. <laughs>
Ee, Arapçada ya Farsçadan gelmektedir. Eşya demektir şey. Hani bir şey aldım ya, şey ne aldım?
Ne alaka be?
Eşya işte.
Hep kebap.
<laughs> Emçanken asla emçanken. Ya biz kaybolmuş olabilir.
Benden bir tane daha yok.
Muadilim yok ama ee, evet muadili yok, o yüzden dört dakikalık yolu on sekiz dakikaya çıkardı sayesinde.
Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Muadilim yok. Ne alakalı?
<laughs> Kızım diyorum bak emin misin orası olduğuna? Bilmiyorum diyor. Elinde telefon var burada, navigasyona bakıyor o sırada da. Ayetel Kürsi'ye koymuş arabasını.
Hayır, o vardı. Yanındaki kız hediye etti. Bir de şey bana araba satma duası hediye etti.
Araba satma duası mı varmış?
Evet, arabanın içindeydi. Dedi ki astım ikinci gün arabayı sen gelip aldın.
Niye önce araba mı varmış? Kur'an erken araba mı varmış? Araba satma duası.
At satma duası.
Ha attır <laughs> değil mi? At satma duası. Satma duasıdır o. Bir şeyi satma duasıdır o. Araba satma duası değildir o. Şaheserime bakın, şaheserime. Allah'ım bu nedir bu? Biraz ileri mi alsak bunu ya?
Biz çarpmayız boş.
Ben biraz ileri alayım yine ya. Bak vitesi boşa alıyorum. El freni indiriyorum. Abla! <laughs> İttir.
Hayır ya.
<laughs> Hadi.
Saçmalama, arabama zarar veriyorsun. Tamam, çarptırma.
Arabanın kompaktlığına bak. Elle ittirdim arabayı ya, şaka gibi. <laughs> Sabah uyandım.
Benim arabam neye benziyor biliyor musun? Söyleyeyim mi? Dalga geçme ama. Ben onu ona benzetiyorum.
Ne?
Arabalardaki küçük mavi Porsche. Benim arabam o. Kız olan.
Hayır, orada bir tane kırmızılar var. İkizler, biliyor musun? Senin arabanın kırmızıları onlar.
<laughs>
<laughs> Adam gitmiş arabasını Porsche'ye benzetmiş.
Ama o da mavi. Küçük.
Allah'tan Şimşek McQueen'e benzetmiş.
<laughs>
Kral ne yapıyor kral? Ya patilerini yerim seni.
Hadi.
Bunun herhalde patileri yirmi iki numara var. yirmi üç numara. <laughs> Bak şimdi. Ablam diyor ki oğlum bana güven diyor. Şuradan gideceğiz, şuradan gideceğiz. Bir de bana diyor ki niye bana güvenmiyorsun diyor. Niye sana güvenmiyorum? Az önce sekiz dakikalık mesafeyi yirmi sekiz dakikaya çıkarttırdın ya.
Bilmiyorum valla. Çünkü şarkıya kaptırmıştım kendimi.
<laughs>
<laughs> Benden bir tane daha yok. Pardon, bir şey soracağım.
Benim ben adres sormam.
Starbucks ne tarafta kalıyor? Niye sormadın?
Bulurum.
Ben sorarım.
Erkek adam adres sormaz. Bulur.
Sen sormadın, ben sordum.
Tamam işte niye soruyorsun? Diyecekler ki şimdi yanındaki erkeğe bak daha adres bilmiyor.
Ben derim ki...
Ben navigasyona bakmayı isterim.
Ben derim ki küçük... Onu kes. Hoşlanmıyorum.
Ne diyeceksin? <laughs> Kuçu kuçu. Hayalim nedir biliyor musun?
Hı.
Piyano binmek ve şurada şu şeylerin içine koyulan piyanoyu çalmak.
Hı. Piyanist. Yani sen böyle kendinden geçerken falan. Ondan sonra herkes başına toplanıyor ve seni alkışlıyor. Hayalim bu değil mi?
Yo, özel soundtrack çalacaktım.
<laughs>
Dın, dı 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 dın.
Sen onu çalıyordun.
Evet çalabiliyorum. Şu anda çalan da utandım. <laughs> Biz yine yukarı çıkıyoruz. Aşağı indik şimdi yukarı çıkıyoruz. Bak şimdi yukarı çıkacağız, bir de aşağı in diyecek. Kafayı yiyeceğim.
Birine daha sormam lazım garantili.
Yok sorma abla. Son kez bak. Sol yukarı. Doğru söylüyor abla yukarıda. Gel. Gel yanıma gel. Bak abla bak şimdi bak. Böyle miydi? Bak bak şimdi ne yapacağım bak. Bu arada bunu az önce bunu tam on ikiden vurdum. Ama kimse görmedi.
Shorts ver onu bana.
Ha ben de gittim. <laughs>
Bu nasıl kayıt? Bu kayıtta mı şu an?
Evet şu an kayıt.
Merhaba.
<laughs> Ben peçete alabilir miyim?
Hmm.
Çünkü heyecandan çok terledim. <laughs> Ben alayım mı?
Hayır.
Ha tamam. <laughs> Ben peçete almam.
Anlamda.
on ikiden vurdum videoya. Ağzımın içine sokmasam. <laughs>
Aa, evet burada içeriklerimiz var. Böyle bir hizmet var mı? Senin için vlog çekiyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Bak buraları koyarsın. Monitörden kameraya bir şeyler yapın bakayım.
Bakanlar burada. Abla biz monitörü yapıyoruz işaret. Arabaları küçük parçalarından bugün tahmin edeceğiz.
Başlayın hadi bakalım.
Abla, abla öyle olmaz. Bana daha hazır hissiyatı gelmedi yani. Ne yapıyorsun? Tofaş. Bir dakika. Sen ne biçim yarışıyorsun ya? Bir dakika. Bunu açın. Şimdi bak kapat şimdi.
Bir, iki, üç.
Aa geçiyor şimdi. Bitti ama ışıkları açın da ben biraz dart atayım. <laughs> Çok korkunçtu. Ben mikrofonu kırıyordum ama monitörü indiriyordum. <laughs> Bir tanesi şunun içine düşündüm herhalde. Tetris. Çok güzel şeyler var orada. Tetris'in pili akmış.
Bence yaparsın.
Ya hayır ya, biraz daha sola. Elim titriyor heyecandan. <laughs> Vurdum. Bir daha vurayım mı? Ah be, bu yamuk gitti.
Gel kız seninle ilgili.
Ben alamam ki.
Yapacak bir şey yok.
Ama beni geriyorsun.
Vur.
Bitti mi?
Attığı tepeye bak. on ikiden vurdum iki tane.
Gerçekten mi?
Vallahi tanıdınız mı bu abi? <laughs> Evet.
Tanıdınız mı bu abiyi mi? Sen hayatta yokken bu abi vardı.
Evet biliyorum abi. Tahmin edebiliyorum, biliyorum.
Tarihinde.
Allah'a emanet olun, hoşçakalın. <laughs> Bunlar çok tatlı. <laughs>
Evet.
Hayatımdaki en korkunç anı yaşadım. Ablamla yemek yedik ve o sırada kameramı unuttum. Geriye doğru koştu. Bir daha hiç bulamayacağım zannettim. Lan! İnsan hiç uyarmaz mı? Kameran nerede diye.
Aşkı fark etmedim.
Ulan var ya çok korktum. Dedim gitti kameram. Vallahi kameranın gitmesine çok içindeki videonun gitmesine yanarım. Buranın kedilerine çok kötü davranıyorlar. Bak insanlar yanına gidince hemen kaçıyorlar. Allah beni ne yaptılar garibanlara. Ha yine trafik. Bu ne kız? Bu ne kız? Bu ne? Bu ne? Hele tipine bak ablam. Karıştırma bunu.
Aa, canım amin.
Net şarkı söylüyordu, şarkıyı yarıda kapattım. Böyle ben canım ami bak şimdi. Minnet.
Evet.
<laughs> Bak minnet. Bu tümseklerden geliyor oluyor ya. Aa.
İbrahim Tatlıses, Azer Bülbül gibi titriyor insanın sesi.
Ay. Hayır. Ay.
Ay, Pejoy.
Bejoy. <laughs> Ya ben sana dedim bak, ablamın arabasına yakıt attım az önce. beş yüz lira atsaydım tam aldığım seviyeye getirecektim. dört dişe. dört yüz elli attık diye üç diş arttı.
Seni bir izledim, bütün gün YouTube'da sen çıkıyorsun ha. Ayda.
<laughs>
Bak dur. Açayım YouTube'u, senin video çıkacak bak. Kayıt mı alıyorsun sen şimdi?
Aynen şu anda YouTube uzun video.
Bir Galatasaray bir sen.
<laughs> Aynen.
Bak hep sen çıkıyorsun sen. Babana çok selam söyle. Ayda yayın mı açtın?
Aleykümselam. Yok şu anda işte YouTube uzun video çekiyorum. Pazar günü paylaşacağım bunu da.
Evet, tamam. Sen o zaman ben gelmişken bir şeyler ikram edelim.
Yok abi estağfurullah.
İçecek.
Yok yok vallahi gerek yok.
Olsun dur dur.
Yok.
Olsun dur, portakal suyu ver, dur reklam yaparız.
<laughs> Ya portakal suyu verme tamam, iki tane frigola ver bana.
Dur bekle bekle. Ya bir ne yaptın oğlum sen? O zaman
Ablam o dondurmayı seviyor, ben de onu seviyorum.
oğlum ucuz şeyler istiyorum bak biz şeyiz ya.
Ya bir şey olmaz ya, ben ucuz istiyorum.
Tamam ben vereceğim, tamam hadi git sen.
<laughs> İki tane frigola tamam.
Tamam hadi.
Tamam şey ödeyeyim, benzin ödeyeceğim.
Tamam tamam ben vereceğim onu bak.
Ay geldim eve şimdi, tam videoyu kapatacaktım. Kargoma saldırmışlar. <laughs> Ülker bir kargo yollamış, ona saldırdı bak. <laughs> Sepetime de saldırmışlar. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Çok yorgunum. Aklınıza gelebilecek bütün meyve sebze isimlerini sayıp sizlere ithaf edebilirdim ama gerçekten çok ciddi yorgunum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni sevdiyseniz abone olmayı unutmazsanız sizi çok severim. Ve şurada şurada çıkan Instagram adresim var ya hani. Oradan da beni takip ederseniz çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Çikolatalı ekmeklerim benim. Bu da hala o sırada <laughs> kargodakileri yemeye çalışıyor. <laughs> Abim. <laughs>